Ekrem abi nasıl üçüncü etabı daire numaralarını vererek anlatıyorsun? Hiç çekinmiyor musun? Yok. Müşterilerim benim arkadaşlarım zaten. Onlar ne yaptıklarını biliyorlar. Biz de o yüzden rahat rahat kapıdan giriyoruz, yani bacadan değil. Arkadaşlar E üç birin içindeyim. Daire her şeyiyle çok iyi. Ama bir şey göstereceğim, şaşıracaksınız. Daireye bir bahçe vermişler. Yani <laughs> yüz elli metre, yüz yirmi beş metre desen herhalde yalan olmaz. E blok, E üç, daire bir. Bu evin şu bahçesi futbol sahası gibi bir artı birin bir bahçesi. Gerçekten inanılır gibi değil. Şunlar da biliyorsunuz üç numara ara bahçeler. Şu evde bende arkadaşlar ya, bak iyi bir tesadüf oldu. E üçe bir ile E üçe üç var ya, üstteki bahçe de benim. Bu da benim. Benim derken ben çalışıyorum. Benim kendi evim de şuralarda bir yerde. Evet, şimdi salonu göstereyim. Gerçekten iyi oldu. bir artı birler efsane üçüncü etapta ve çok övgü alacaktır. Burada bir de işleyiş, düzen, disiplin gelişirse, hadi onlara girmeyelim. Evin çamaşır bölümü bu. Ee, muhtemelen buraya bir dolap kapağı gerekecektir. Onu siz yaptıracaksınız. Bir de çok konuşulan hani evde dolap ve portmanto yok hikayesi. Kapı kapandığında şu bölüme tahmin ediyorum bir şeyler yaptırmanız gerekecek. Çünkü firma kendiliğinden yapmamış. Adalı mutfak güzel. Bu ekipman güzel. Dörtlü Siemens ankastreler. Valyantınız burada. Kendiniz alttan ısıtmayı kontrol ediyorsunuz. Oldukça şık. Ekrem Yörükoğlu'nda kiralık. Hem bu hem bunun üstü yan bahçe. O da mükemmel. Hoşça kalın. Unutmayın lütfen. Bazen görünen köyde kılavuz ister.